Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere banyomuzdaki armatürün içini açmayı göstereceğim arkadaşlar. Bir problem varsa burada akma e, ya da sızıntı, bunların içine nasıl ulaşacağımızı gösteren bir video yapacağım inşallah. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu sağlı sollu dönen ve açılıp kapanan açış kapa e, armatürlerden. Bunu açmak için ilk başta dört numaralı, iki buçuk numaralı alyan kullanacağız. Gördüğünüz gibi küçük olanlardan. Şimdi bunu ben zaten çıkardım. Burada bir tane alyan e, vida var arkadaşlar. Bunu çıkardım. Çıkarırken bunları çekemedim. E, o yüzden yaptığım aşamaları size göstereceğim. Buradaki kapağı arkadaşlar tırnağımıza ya da ya da şöyle bir e, düz tornavidayla alacağız şu şekilde. Tabi bütün bunları yapmadan önce arkadaşlar aşağıdan musluğumuzu e, kablodan şurada şurada bir kulaklık var. O kulaklığı arkadaşlar kapatacağız. E, yani paralel durumundan dikey duruma getireceğiz. Onu kapatınca su kesilecek tabi. Evet arkadaşlar, bu vidayı şey yaptıktan sonra şu üst çevirme kulpunu yukarı doğru yukarı doğru sağlı sollu çekerek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir yapı olarak dikdörtgen yapısı var. Bu kare değil arkadaşlar. O yüzden e, tek taraflı girmesi gerekiyor. Yani bu zor değil o kadar tekrar takarken. Yalnız bunu arkadaşlar çıkarırken e, bu şekilde kolay çıkmıyor bu. Bunu ben e, şu çekiçle çekiçle arkadaşlar şuradaydı. Yukarı doğru vura vura çıkardım. Çünkü sebebi buranın korozyon, korozyona uğraması arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Halini görüyorsunuz yani iç tarafının falan. O yüzden bu sıkışıyor. Sıkıştığı zaman da çıkmıyor. Bu dik çıkıyor arkadaşlar. Yukarı doğru sağ sol sağ sol bu şekilde çıkarıyorsunuz. Bir bilezik var arkadaşlar ondan sonra. Bilezik şu. Tabii bu bilezik çıkarıyorsunuz. Bu elinizde kıvıra kıvıra çıkması lazım. Çünkü anahtarla tutulacak gibi değil. Zaten plastik. Bu çok çabuk kırılan bir şeyden. Zaten ben de e, kırıldı yani.
Anahtarla değil de bezle tutayım çevireyim dedim. Mümkün değil arkadaşlar. Mümkün değil. Çünkü korozyona uğramış bu da, tutmuş yani. Bunun hemen altında arkadaşlar asıl çıkması gereken şey var. Şurada anahtarlı bir yapıya sahip bir e, şu kartuşu alta doğru bastıran, sabit tutan bir e, asıl bilezik var arkadaşlar. Ben onu, ben onu şunla çevirerek şöyle sağdan sola doğru şu şekilde arkadaşlar çıkartmak istedim. Maalesef o kadar çok kuvvet uygulamama rağmen kırıldı ama çıkmadı. Arkadaşlar şuradan kırıldı, dikkat ederseniz. Çünkü dediğim gibi çok e, zamanla paslanmış. Ben de şuranın üzerine bir bez koyarak şu ayarlı penseyle sıkıştırarak arkadaşlar şu şekilde kilitledim ve çıkardım. Bu şekilde daha sağlam oldu. Evet arkadaşlar, şimdi e, bunu da çıkardık ve kartuşumuza, kartuşa ulaşabiliyoruz. Kartuş bu arkadaşlar. Bunu bunu değiştirdiğimiz, değiştirdiğimiz zaman komple aslında sorun biter. Ama kartuşa şöyle ben bir baktım. İç kısmını da açtım. Tekrardan buraya taktım, koydum ama bunu size iç kısmını ben göstereceğim. Ee, iç kısmında herhangi bir sıkıntı yok. İşlevini yapıyor. Sadece şuradaki lastiklerin eskimiş olabileceğini düşünüyorum ben. Bunları e, porçözle ya sıcak suda kaynatacağım parçalarla beraber çözecek işimi ya da sanayiden bunların contalarını alıp değiştireceğim. Hiç bulamazsam arkadaşlar şu kartuşu almam gerekiyor. Bu kartuşun fiyatı da sanırım kırk elli lira civarında. Bu kırklık bir kartuşmuş. Gördüğünüz gibi kırk yazıyor. Yani şu çapı arkadaşlar kırk e, santim. Yok, kırk, kırk milimetre, dört santim. E, bunu zaten arkadaşlar tekrardan buraya yerleştirmek çok zor değil. Tek taraflı yerleşiyor. Başka türlü zaten yerleştirmeniz mümkün değil. Bu şekilde e, söküm işi arkadaşlar. Dediğim gibi bunu hep beraber tekrardan sökeceğim ben size iç tarafını göstereceğim. Yapacağız. Sonuca bakacağız.
Bu arada buralar kiren, kireçlenmiş sanki.
Evet, korozyon olmuş, kireçlenmiş, doğru.
Oraları da temizlemek lazım değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, kartuşumuzun içini açalım. Şuradaki çıkıntılara tornavidamı bu şekilde son derece kolay açılıyor arkadaşlar.
Tertemiz. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şurada da bir tane parça var arkadaşlar. Burada bir tane conta var. Bu conta da gayet güzel görünüyor. Ama biz yine de bunun içindeki kireçlenme durumunu göze alarak bunu. Evet arkadaşlar, şöyle bir aparatınız varsa şuradan şöyle bir, evet. Bu contayı da arkadaşlar şöyle yıkayacağız. Gördüğünüz gibi beyaz kireçlenme durumu. Belki hani malzeme yapısı zamanla çürüdü mü tam bilmiyorum, emin değilim. Buradan olabilir. Şu contadan olabilir. Şu iki contadan olabilir ama genel malzeme olarak hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Benim tahminlerim bunlar. Bunları sıcak suya biraz karbonat atarak ya da porçözünüz varsa kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diğer contayı bulamıyorum. Buradaymış. Şimdi arkadaşlar şu e, kartuşun alt kısmında musluğa girecek yerdeki şu silikonlar e, buna büyük ihtimalle e, deform olmuş arkadaşlar. Biraz yassılmış. Bunların kabarıklığı gitmiş yani. Bu da e, zannediyorsam su sızıntısına neden oluyor. Ben şöyle bir şey düşünüyorum buraya. E, şu silikon bant biliyorsunuz, silikon bantları, teflon bant daha doğrusu bu. Beyaz, genelde muslukçularda olur bu. bu. Şöyle küçük e, şeyler yaptım, ipler yaptım bundan şöyle sararak. Sonra şuralara e, şey koydum. E, ipi bu şekilde sardım buraya. Yerleştirdim arkadaşlar. Ben tekrardan bozacağım sizin için. Göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şuradaki şey, burada bunun yeri var zaten. Silikonun yeri var. Buraya girdiği zaman seviyelerini oradan nasıl göstereyim bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Seviyeleri. Şu daha yüksekte kalıyor. Şu alçakta. Yani bu büyük ihtimalle e, musluğa tam şey yapamıyor. Oturamıyor yani. Buradan su sızdırıyor diye düşünüyorum. Bunu beraber yapacağız. Göreceğiz sonucunu. Tekrardan altına alalım bunu.
Evet, gördüğünüz gibi oraya silikon ipimizi yerleştirdik. Bunu da üzerine kapatacağız. Evet. Gördüğünüz gibi ikisinde de çıkıntı eşit oldu. Bunu takacağım. Eğer sızdırma gittiyse bu kartuşu değiştirmekten vazgeçeceğim. Sonucu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar armatürümüzü taktık. Evet, bu şekilde kontrol edelim. Herhangi bir su sızdırması falan olmuyor. Ben beş dakikadır bakıyorum buraya. İlk başta arkadaşlar bunu taktığımda yine bir su kaçırma oldu. Sebebi şurayı tam olarak sıkıştıramadığımdan kaynaklanmış. Tekrardan oradaki gevşekliği gidermek için arkadaşlar böyle bir su bidonunun, beş litrelik su bidonunun e, kapağını kestim halka şeklinde. Buraya yerleştirdim, şunun altına, şu bileziğin altına yerleştirdim. Bu bana ekstradan e, şey verdi, kalınlık verdi. Sıkıştırdım arkadaşlar. Çok daha iyi bastırıyor şu an o alttaki silikon contalara. Herhangi bir su kaçağı falan olmadı. Bataryanın parçalarını şu an porçöze koyduk. Kireçlerini ve tortularını çözüyoruz. Biraz sonra şunun içerisini de porçöz dökeceğiz. Şuradaki görüyor musunuz arkadaşlar tortuları? Tam şurada. Oralar silikon conta oraya tam bastırınca kenarlardan kaçırma yapabilir. Çünkü orası düz değil. Orada da yine kireç tortuları var. Kartuş değişiminde bu göz ardı ediliyor. Kartuşu değiştirseniz dahi yine buradan su kaçağı olur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Muhakkak içini bir porçöz yardımıyla V D kırkla çözün. Kireci çözün yani içindeki tortuları. Yoksa işleminiz başarısız olur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bataryamızı kireç ve tortudan temizliyoruz. Parlamaya başladı. Diğer parçaları da yine temizliğe bıraktık. Köpükleri görüyor musunuz arkadaşlar? Kabarcıkları. Bu kireç tepkime yapıyor şu an. Çözünüyor.